Ah, özensizlik, uğursamazlık, sıradanlık. Her yanımızı saran bir boş vermişlik duygusu. Beğenilme güdümüzü tatmin için plastik cerrahi. Neden çıktı bu plastik çiçekler? Ayakta duran konserve kutuları süslemiyor artık pencere pervazlarını. Nereye gitti her caimin ekşileriyle övülen, tomurcuk veren sardunyalarıyla konuşan komşular? O uzak kentlerdeki karmaşada, her şeye karşın yeniden tomurcuklanan yaşam sevinçlerine yer kalmadı mı? Göktenenlerin gölgesinde başını kaldıramıyor mu kır çiçekleri? O kentlerin koşuşturmasında vaz mı geçildi nergisin kokusundan? Basit yaşamak zorlaştı. İnsanlar kente teslim oldu. PVC pencereler, kauçuk pabuçlar, plastik uzaktan kumandalar, naylon ilişkiler, çabalamadan güzellikleri ellerinde tutmak isteyen plastik yaşamlar ve sulanması, özen gösterilmesi gerekmeyen odalara yayılmış, sahibinin hevesinin geçmesini bekleyen plastik çiçekler.